Anne, ben geldim.
Hoş geldin.
Ev mis gibi kokmuş. Anne. Ne oldu, iyi misin? Bir şey mi oldu?
Yok.
Kuaförü aradım, bütün gün kızlar yok dedi. Ne olmuş işte, bir şey olmuş.
Yok bir şey Cemre, öyle ne bileyim. Duygusallaştım işte biraz.
Onu görüyorum da niye diye soruyorum.
Aman. Ne bileyim işte hayatın ne kadar boş, ne kadar kısa olduğunu düşündüm. Göz açıp kapayıncaya kadar geçiyormuş her şey. Yani uğraşıyorsun, didiniyorsun, hırs yapıyorsun. Ondan sonra pat diye bitiveriyor her şey. Yani hiç olmamış gibi, yani kocaman bir yalanmış gibi. Yani hayat yalan dolan. Sonunda her şey boş olduktan sonra harala gürele hiçbir şeyin manası yok.
Bir de sana şunları ne söyletiyor onu bir bilsem.
Ne bileyim ya işte öylesine ben düşünürken düşünürken doldum işte. Ama gerçekten Cemre, insanın bir tanecik bir hayatı var. Kendisi için yaşamalı insan, başkaları için değil. Bir tek yaşayamadığından pişman olmalı insan. Öyle ama. Canım benim. Sen hiç pişman olma. Bırak el alemi sen. Sevdiğin için savaş. Sevdiğinle mutlu ol.
Anne.
Evet. Canımın içi. Sen Kuzey'i mi seviyorsun? Tut elinden. İkiniz de o kadar çok acı çektiniz ki Cemre. Kavuşun siz artık. Canımın içi. Şu 3 günlük dünyanın tadını çıkarın siz de. Cemrem benim. Annesinin bir tanesi. Ay bir tanem benim. Canımın içi, bütün servetim benim. Sen çok mutlu ol. Ben başka hiçbir şey istemiyorum Cemre.
Sen sevdiğinde mutlu ol. Hayatta bir amacınız olsun. Ama kendin için de bir amacın olsun senin. Senin de güzel bir kızın olsun.
Ya erkek olursa?
Ama canım evlat evlat işte. Fark etmez kız erkek neyse işte. Ama çocuğun sevdiğin adamdan olsun. Benim öyle olmuştu. Of. Ay. Neyse işte sen ne yaptın görebildin mi Kuzey'i? Hı?
Yok. Ama Sami amca vermiş kurabiyelerle mektupları.
Lan uzun zamandır böyle ziyafet görmemiştik ha. Sağ ol kardeşim.
Eyvallah, afiyet olsun.
Götüren götüren sağ olsun.
Gel gel kardeş gel. Gel sen de çök buraya gel. Biri yer biri bakar, kıyamet ondan kopar olmasın sonra çök.
Sen yolcu biz ancı aga. Şunun şurasına da kaç gün beraber geçireceğiz ki. Haybeyirlaşmanın bir alemi yok değil mi?
Allah vermiş zaten cezamızı. Bir de biz kendi kendimize ceza kesmeyelim. Değil mi yani?
Otur hadi barış börekleri yiyelim.
Eyvallah.
Gel çök.
Kesenize bereket.
Afiyet bal şeker olsun.
Mehmet. Çaylasana lan bizim. Otur lan otur. Lokmanı ye.
Memo'nun günü bugün. Götür Memo.
Valide Hanım'ın böreği de börekmiş ha. Elleri kolları dert görmesin. Ellerine sağlık.
Hele şu çörekten yiyin bak, benim babamın en fazla sattığı çörekten. Ha.
Oo, ben 3 tane götürdüm ondan.
Oha çüş. Hı. Şu da şahane. Yalnız pek fırın işine benzemiyor. Bunlar kimden?
Çirkinin birinden.
Beyler mektup var.
Hadi gözümüz aydın, mektuplar geldi.
Rıza.
Eyvallah babacan.
Kuzey Tekinoğlu.
Benim.
Bütün alfabeden mektubun var. Al bakalım.
Eyvallah.
Sağ olasın.
Kuzey merhaba. Fırındaki görüşmemizden bu yana olanları düşününce zamanı geriye alıp seninle daha iyi ayrılmayı isterdim. Belki de öfkemizi artık bir kenara bırakma zamanı gelmiştir ha, ne dersin? Avukatınla konuştum. Gerekli görürse şahit olabileceğimi söyledim. Önemli olan Barış'ın ifadesiymiş. O da Cemre'den vazgeçmediği sürece ifadesini değiştirmeyecek gibi görünüyor. Biliyorum, bu zaten senin umrunda değil. Onun ifadesiyle serbest kalmaktansa hapiste kalmayı tercih edersin. Çünkü sen böyle birisin. Sevdiklerin için kendini, aşkını, hayatını feda etmekten çekinmezsin. Keşke ben de onlardan biri olabilseydim. Asla vazgeçmediğin doğruların arasında yer almayı, hiçbir zaman bir araya gelemeyeceğini bilsen de sevmeye devam ettiğin kadın olmayı çok isterdim. Kendine iyi bak Kuzey. En kısa zamanda görüşmek üzere.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.